Patara Antik Kenti'nin su kaynağını karşılayan yapıdayız. Bu yapı Maslak diye geçiyor. Patara Antik Kenti'nin su ihtiyacını karşılayan aslında ana kaynak günümüz Bodamya İslamlar Köyü sınırlarında yer almaktadır. Buradaki kaynak suları kemerler, pişmiş toprak su boruları ve üstü taş örgülü ya da açık kanallardan oluşan 22.5 metrelik bir su yolu ile Patara'ya ulaştırılmıştır. Suyun kent içindeki dağılımında kullanılan yapı tiplerinden biri maslaklardır. Maslaklar topografyası engebeli ve yüksek olan kentlerin kent içi su dağıtımında kullanılan yapılardır. Basit olarak giriş çıkış ve boşaltma boruları ile donatılmış bir su haznesinden oluşmaktadır. Patara'da günümüze kadar tespit edilen 3 maslaktan en büyüğü olan bu maslak yapısı 8.6 7.5 metre ölçülerinde dikdörtgen planlıdır. Şöyle söyleyeyim, mutlaka gelip görün. Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takipte kalın. Görüşmek üzere.